Herkese merhabalar. Yeni bir tasarım videosuyla karşınızdayım. Bugünkü video daha önceki tasarım videolarımdan biraz daha farklı olarak masamın üzerinde gösterdiğim tasarımlardan ziyade gördüğünüz gibi evimin salonunun ortasına koyduğum bu Greco-Roman mimarisindeki yapıyla alakalı. Zaten daha önce Flickr sayfamda ya da çeşitli platformlarda bu tasarımı görmüş arkadaşlarımız vardır. Ama görmeyenler için ben bu video tanıtımını çekmek istedim. Kanalımda paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi bu bir tapınak benzeri bina ama aslında bu bir e, senato binası. Daha önceki Brikwars videolarımdan bilenler hatırlayacaktır. Bir Brikwars ordum var benim. M-Throne İmparatorluğu diye. M-Throne Empire. İşte o imparatorluk e, devletine ait bir senato binası olarak tasarladım ben bunu. Şimdi size isterseniz tepeden tırnağa tüm detaylarını beraber göstereyim. İlk olarak tepeden başlayalım. M-Throne İmparatorluğu'nun sembollerinden biri olan siyah kartal figürü. Gördüğünüz gibi kanatları yana açılmış şekilde. Bu bina genel hatlarıyla itibariyle iki tane benim ilham aldığım nokta vardı. Birincisi tabii ki Rom- Roma'daki Pantheon ve Atina'daki yine oradaki e, Atina'nın birincil tanrısı olan Atina'ya adanmış Parthenon Tapınağı. Bu tapınaklardan ilham aldığımı söyleyebilirim. Gene Almanya'daki Brandenburg kapısına da benzediği genelde söyleniliyor. Bu bina aslında bu yapıların genel olarak ön cephesini canlandırdığını söyleyebilirim. Çatının sol iki tarafında iki tane kanatlı heykel var. Gargoyle tarzı. Bunlar aslında imparatorluğun savaşıp da şehit düşmüş askerlerinin ruhları olarak hikayesinin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi binanın pediment kısmına bakalım. Pediment kısmı iki taraftan oluşuyor. Sol taraf iyiliği sembolize ediyor. İyi tarafı sembolize ederken sağ tarafta kötü tarafı sembolize ediyor diyebiliriz. Kötülüğü sembolize ediyor. Ortada iyilikle kötü arasında imparatorun şövalye zırhı ve atın üzerinde şaha kalkmış atın üzerindeki heykelini görüyoruz.
Burada gördüğünüz bütün parçalar orijinal Lego. Orijinal Lego olmayan herhangi bir parça yok. Gene bütün parçalar elimden geldiğince light bluish gray, yani L B G olarak kısalttığımız renk ve birkaç yerde de e, diğer benzer yakın tonlarda eski gri parçalar. Yine birkaç tane yerde e, light bluish gray olmadığı için yakın tonlarda pearl gray'de tercih ettim. Gördüğünüz gibi mızraklar öyle. Ama belli bir mesafeden gözükmüyor. Şimdi öncelikle sağ taraftan başlamak istiyorum, kötülerden. Burada kötülüğü simgeleyen bir ön kısımda saldırı halinde iskelet ordusu var. Çeşitli aksesuarlara sahip, görüyorsunuz. İyi tarafa doğru saldırıyorlar. Arka fonda ise bir taşra görüyoruz. Taşra alanı, dağlar, vadi, işte tren yolu gibi bir yol görüyoruz. Şöyle bakarsak. Gene gökyüzünde arka planda uçan ejderhayı görüyoruz. Bir ejderha mikro ölçekte ve dolunay gördüğünüz gibi arkada görünüyor. Tabii ki mitolojik ve psikoloji biliminde biliyorsunuz ejderhalar neredeyse dünyanın tüm kültürlerinde kötülüğün sembolü olarak, yani daha doğrusu insanlığın düşmanı olarak resmedilirler. Ben de bu yüzden bir canavar olarak, asıl canavar olarak ejderhayı tercih ettim. İmparatordan bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi mümkün olduğu kadar ince yapmaya çalıştım atı yaparken buraya sığdırabilmek için. Ve anatomik özelliklerini iyi yansıtmaya çalıştım atın. Yine gördüğünüz gibi custom figürün bacağını yana doğru sanki ata binmiş gibi gösterdim. Burada gördüğünüz eski gri renkten bir kılıca sahip. Çünkü onun light bluish gray olmadığı için. İyi tarafa geldiğimiz zaman bu iyi taraf tabii ki bizim M-Throne İmparatorluğumuzu ve onun iyilik yönünde savaşan, büyük iyilik için, greater good için savaşan insanlarını görüyoruz. Önde hemen imparatorun arkasında diyelim bir kahraman, bir komutan var, orduyu yöneten. Onun arkasında da üç tane kalkanları yakın formasyonda tutmuş, shield wall dediğimiz kalkan duvarı yapmış askerler, kötülüğe karşı savaşan askerler. Bu askerler ve komutanın arkasında onları destekleyen siviller var. Bu destekleyenlerden birincisi elinde şırınga ve e, toplu saçıyla bir bilim insanı, bir bilim kadını, bilimi simgeliyor. Yani her kötülüğe karşı savaşan ordunun arkasında bir bilim insanı vardır, desteklemelidir. Onun arkasında da hem bilim insanını hem de savaşanları destekleyen, onları yetiştiren öğretmenimiz.
E, buradaki giderek daralan çatı sebebiyle oturan pozda bir öğretmen, bir akademisyen, elinde değneği ve yazı tahtasıyla ve sol tarafta da bunlar da gelecek nesilde asker olacak, küçükten yetişmeye başlayan ellerinde kalkanlarıyla gençler, çocuklar diyebiliriz. Onlar da kötülüğe karşı savaşta yerlerini almayı bekliyorlar diyelim. Burada tabii ki ben burada hani haddim olmayarak ufak da olsa felsefi ögeler düşündüm. Hani kötülük illa canavarlar ya da iskelet ordusuyla olmak zorunda değil. Kıtlık, cahillik ya da herhangi bir savaş, bu tip herhangi bir kötülük olabilir, maddi ya da manevi. Bu kötülüğe karşı savaşta insanlar savaşını simgeliyor. Tabii ki bu savaşı da benim imparatorluğumun lideri İmparator merkezde olarak gerçekleştiriyor, liderlik ediyor. Şimdi burada pedimentin hemen alt kısmında bir çıkıntı görüyorsunuz. Bu aslında bilinçli olarak yaptığım bir tasarım. Burada da aslında bu merkezdeki M-Throne gezegeni, merkezi gezegen simgeliyor. Geri kalan burada gördüğünüz bütün çıkıntılarda aslında M-Throne'ların yönettiği diğer küçük gezegenler. Tabii ki onların hepsinin bir önemi var. Sayısal değeri olmasa da, yani kaç tane numarası olduğunun. Burada evrenin merkezinin en önemli yerinin M-Throne gezegeni, M-Throne başkenti olduğunu gösteriyor. Yine de altına indiğimiz zaman burada Latince harflerle Ad Maius Bonum yazıyor. Sol tarafta da bir sayı var. M M X üç ibaresi Roma rakamlarıyla iki bin on üç anlamına geliyor. M-Throne ordumu, yani bu Brikwars ordumu ilk defa internette yayınladığım tarih adını koyaraktan. O yüzden iki bin on üç bir nevi kuruluş yılı diyebiliriz. Tabii ki bunu hikaye içinde belirtmesek de gerçek insan tarihi açısından iki bin on üç. Ad Maius Bonum for the greater good, yani büyük iyilik için cümlesinin Latincesi. İmparatorluğum kültürel ve stilistik olarak Roma'yı örnek aldığı için Latince olması uygun diye düşündüm. Yine sağ tarafta da isim ve soy ismimin baş harfleri yer alıyor. Böyle ufak bir yerim kaldığı için o şekilde yaptım. Bu kabartma birçok Lego sever arkadaşım tarafından oldukça beğenilmişti. Benim de içime sinen bir detay oldu. Şimdi kolonlara gelecek olursak kolonları ön plan, ön planda altı tane, ikinci sırada ikişer tane ve yan tarafta da bir tane olmak üzere arkaya doğru gittiğini varsayabiliriz. Gördüğünüz gibi totalde on iki tane kolondan oluşuyor. Kolonlar dizayn olarak gördüğünüz gibi açılı olarak yerleştirilmiş. Kolonların içi aslında tamamen dolu.
Şimdi bu kolonları tasarlarken düşüncem şuydu. Bunların mümkün olduğu kadar dairesel gözükmesini istedim. Bu birinci unsurumdu. İkinci unsur da tepe kısımlarının hem modern gözükmesini istedim hem de birazcık iyonik sütun başlarına benzemesini istemiştim. Bildiğiniz gibi Roma'da Korint tarzı yaprak desenli sütun başları kullanılır. Gene Yunanlılar da Atina'da Dorik tarz daha sade, düz e, sütun başları kullanılır. Ben daha çok Anadolu'da kullanılan iyonik tarz, hani böyle halkalar, yarım iki tarafında halkalar olan desene benzer bir şekilde kullanmak istedim. Buradaki ve üçgen ve kare detayıyla da e, biraz modernite kattım tasarıma. İleriki zamanlarda bunların üzerine M-Throne logoları, M-Throne işaretini sticker olarak yapabilirim diye düşünüyorum. Ama bu yapıştırırsam bunlar renkli olmayacak. Gene gri üzerinde sanki kabartma gibi duran M, M-Throne logoları yerleştirmeyi düşünüyorum. Sütunlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi merdivenler önce ilk platforma, sonra ikinci platforma yükseliyor. Şimdi öncelikle ön kısımdaki aslan heykellerini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi aslan başı yatmış bir şekilde görünen iki tane aslan başı var. Bu aslanların tasarımı bana ait değil. Aslan başının tasarımını ben Flickr'da gördüm. Paylaşan kişinin de yine referans olarak aşağıda link olarak vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ama gövde ve bacak kısımlarını ben ekledim. Bu kafa tasarımını çok beğendiğim için bu tasarımıma eklemek istedim. Ee, devam ettiğimiz zaman kapının iki yanında iki tane heykel var. Bu heykeller minifigürlerinin yaklaşık olarak üç dört katı görüyorsunuz. Şimdi sağ taraftaki heykel bir hoplite. Elinde bir dairesel kalkan, yani hopla adı veriliyor biliyorsunuz bunlara. Tutuyor. Öbür elinde de bir mızrak var. Bu bir antik Yunan dönemine ait benzer bir savaşçı figürü. Diğeri ise daha oval bir kalkanı ve kılıcıyla daha çok Orta Çağ ya da Orta Çağ'ın erken dönemleri diyelim daha doğrusu döneme ait bir e, şövalyenin kask ve ekipmanlarına sahip. Ha burada bunların aslında hikaye olarak çok da bir anlamı yok ama hani geçmişten günümüze önemli savaşçıları burada göstermek istedim. Kapının iki yanında gördüğünüz gibi E, Senato muhafızları, Imperial Guard figürlerim var. Bunlara birazdan detaylı bakarız. Gene kapı. Kapıyı da gene eski Roma, eski Yunan tapınakların kapılarına baktım, inceledim. Onlara benzer şekilde yapmaya çalıştım. Bu kapının arkası aslında tabii ki duvar. Devamında herhangi bir şey yok. Ama ben bu kapıyı iki parça halinde ileride tapınağı büyütürsem kolayca açılabilir şekilde tasarladım. Evet. Son olarak tapınakla ilgili söylemek istediğim, göstermek istediğim şey, tapınağa eğer minifigür bakış açısından yaklaşırsanız şu şekilde yürüyerek büyük kapının üstünde baktığınız zaman iki tane detay görüyor olacaksınız. Birincisi S I M T harfleri. Bu Senatus Imperii M-Thronus Latince kısaltmasını yapmak istedim. Roma İmparatorluğu'nun S P Q R kısaltmasına benzer şekilde bu İmparator, M-Throne İmparatorluk Senatosu'nun kısaltması oluyor Latince sıralamayla. Gene tavanda da M-Throne'un sembollerinden biri olan siyah kartal sembolünü görüyorsunuz. Bu sembol de gene tarih boyunca birçok ülke, birçok kültür tarafından sıklıkla kullanılan kartal sembolünün güzel bir kullanımını sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Bina ile ilgili paylaşacaklarım bu kadar. Şimdi isterseniz custom muhafızlara yakından bakalım. Evet. Custom olarak hazırladığım İmparatorluk muhafızı figürü bu şekilde. Bu figürü hazırlarken tabii ki iki tane ilham kaynağım vardı. Birincisi Star Wars setlerinde defalarca gördüğümüz İmparatorluk muhafızları. Bu gördüğünüz kırmızı rengiyle. Diğeri de henüz LEGO tarafından üretilmeyen Star Wars lore'unda bu karakterlerin e, değişime uğrayarak diyelim bu kıyafetten önce giydikleri, İmparatorluktan önce Cumhuriyet Senato muhafızlarının kostümünü ilham aldım. Biliyorsunuz onların bu miğfere benzer bir miğferleri var. Böyle burun koruması olan, yanaklara doğru aşağı doğru inen miğferleri vardı. Tabii onların kasklarında iki tane plum var. Ama öyle bir kask henüz LEGO tarafından üretilmemiş olduğu için ben bu kaskı kullanmayı tercih ettim. Şimdi bu kask benim tarafımdan custom olarak boyanılmış bir kask. Önce kırmızıya spray paint Sprey boya kullandım. Üstüne de fırçayla siyah kısmını ekledim. Bu kaskın orijinal moldu LEGO tarafından iki tane figürde kullanılmıştı bugüne kadar. Solda gördüğünüz figür collectible mini figürler arasında Spartan diye geçen bir figür. Oldukça güzel. Metalik renk kask üzerine koyu kırmızı plumu var, görüyorsunuz. Ve yine bu sağda gördüğünüzde Atlantis temasından çıkan Atlantis'in kralı figürü. Bu da gene metalik altın ama görüyorsunuz renkler arasında ufak da olsa fark var. Daha açık renk tonunda ve plum kısmında herhangi bir boya yok. Çünkü bu bir nevi heykel olarak düşünülmüş bir figür. İşte benim boyadığım kask Lego'da bu moldlar tarafından, bu moldlarda kullanılmıştı. Bu figürlerde kullanılmıştı. Açıkçası sprey boyanın tonu oldukça güzel. Lego boya, Lego'nun boya rengine yakın. O yüzden hoşuma gitti. Gene silahı alışık olduğumuz klasik uzun blaster ve ucunda bir tane lightsaber'ın hiltiyle, yani e, tutamaçıyla birleştirdim. Daha uzun hale getirdim. Uyumlu olarak. Kafa olarak bu figürde sarı Luke Skywalker kafası kullandım. Ben de elimde vardı. Nötr bir kafa kullanmak istemiştim. İkinci e, muhafızda ise başka bir daha standart bir e, nötr, kızgın nötr surat kullanmıştım. Surat çok da önemli değil. E, herhangi bir çok kuvvetli ifade olmamasını ve sakalsız olmasını istedim kullandığım surat ifadesinin. Surat ifadesinin özellikle kask ve kostümün önüne geçmemesini istedim. Göğüs ve bacak kısmında direkt olarak Imperial Guard figürlerinin parçalarını kullandım. Burada görüyorsunuz robe deseni, yani e, dökük kumaş deseni var. Kollarını ise e, kırmızı kol ve siyah el tercih ettim. Tabii ki birçok figürde bu çıktığı için kullandığım bir şeydi. Şimdi kamerada çok belli oluyor bilmiyorum ama bu kadife dokulu bir pelerini var. Yine bu pelerin bu kadife dokusundan dolayı çok hoşuma gitti. Bu custom bir third party bir cape. Lego'nun orijinalinde böyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi kadife, kadifemsi deseniyle Lego'nun kumaşımsı pelerininden daha güzel olduğunu söyleyebilirim görünüş olarak. O yüzden tercih ettim. İmparatorluk Senatosu'nun muhafızlarında bu şekilde custom olarak yaratmış oldum. Evet, böylelikle bir tasarım videosunun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.